Değerli takipçilerim, tekneyle geldik. Burada bir kooperatif, e, su ürünleri kooperatifi kurmuşlar. Bu güzel bir dayanışma. Ben bunu kim yaptıysa onları tebrik ediyorum. Başkanımız burada. Kendisini bir tanıyalım. Başkanım merhaba.
Merhaba, hoş, hoş geldiniz.
Çetin Coşkun, saygılar.
Arif Yalılı.
Memnun oldum Arif Başkanım.
Ee, şu anda bulunduğumuz yer Muğla ilimizin, yani ülkemizin Muğla ili, Köyceğiz ilçesi sınırları içerisinde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kurulmuş bir kooperatif.
Yer. Evet. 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 yetmiş bir, bayağı bir uzun yıllar.
yetmiş bir tabii.
Evet.
Bu yetmiş bir yılında kuruldu ve devam ediyor.
Hı hı.
Ee, Türkiye'nin dalyancılıkla uğraşan bir numaralı kooperatifi burası.
Evet. Su ürünleri.
Su ürünleri tabii.
Evet.
yedi yüz elli ortağımız var.
Maşallah bayağı
seksen iki de sabit personelimiz var. Ee, hepsi sendikalı personelimiz.
çok güzel. Güzel bir iş. Harika.
Çalışmamıza devam ediyoruz.
Şimdi burada neler yapılıyor başkanım?
Yani burası e, dalyancılıkla uğraşan bir kooperatif. Ağla balıkçılık hiç yok burada. Balık kendiliğinden gelir, dalyanlara girer.
Evet.
Dalyan, dalyanın önce dalyanın tarifini yapmamız lazım.
Tabii ki buyur.
Dalyanın sözlük anlamı balık tuzağı demektir.
Evet.
Bu kanal üzerinde kurulmuş ahşaplardan, e, çak kazıklardan, tellerden çevrilmiş göz göz, işte e, kuzuluk dediğimiz bir sistem var.
Hı hı. Evet.
O bire, bire altı uzunluğunda kuzuluklar vardır. Mevsiminde balığı içine aldığımız zaman bir kuzuluktan üç ton balık çıkartırız. Yani böyle dalyancılıkla uğraşan bir kooperatif.
Maşallah üç ton. Hı hı. Hı hı.
Tabii bunun yanında e, istihsalimizin yüzde doksan dokuzu kefal.
Kefal çok. Evet.
Kefal tabii ama ihracata giden ve tercih edilen birinci sıralardaki Köyceğiz kefali diye geçer. Ve tabii çok mükemmel bir kefal.
Lezzetli oldukça herhalde. Evet.
Artı bu kefal balığından elde edilen havyar dünya birincisi.
O.
iki bin bir yılında İtalya'da seksen iki dünya ülkesinin katıldığı bir yarışmada tescillenip dünya birincisi seçildi.
Türkiye'mizde, pardon, Türkiye'mizde neler var da haberimiz yok.
İtalyanların, İtalya tabii bize bu, bu, bu bize, bu bize gurur veriyor.
Evet.
Bu meşhur e, Rusların işte Mersin balığından elde ettikleri siyah boncuk havyarlar vardır.
Evet.
beş on bin dolar olan kilosu.
Evet.
Bizim ürünümüzün besin değeri ondan çok daha yüksek.
Evet.
Ama tabii bu tanıtım meselesi. O bizde kilosu işte mumlularını üç bin lira, mumsuzlarının botarga dediğimizde bin lira gibi fiyatlarla satışa devam ediyoruz bize. Devam ediyoruz.
Burada bulmak mümkün olur mu havyarımız?
Amacımı tabii ki amacımız şu. Önceliğimiz ülke insanımız, ülke insanımızın ucuz balık yemesi.
Evet. Tabii ki.
Önceliğimiz bu. Çok aşırı para kazanma derdinde değiliz.
Evet.
Devam ediyor. E, mevsimsel olarak bir yaz devresi, bir de kış devresinde e, Köyceğiz Gölü'nden akın ederken e, denizi ister balık. Denize yumurta yapmaya giderken dalyanların içine girer.
Güzel.
Ve bir kısmını da kendimiz bırakırız dışarıya yumurtayı atıp üremesiyle ilgili.
Çoğalabilmesi adına.
Tabii üretimde hiç sıkıntımız yok.
Evet. Evet.
E, biz Tarım Orman Bakanlığı, dolayısıyla Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir kurumuz.
Ne güzel. Evet.
E, devlet bu kurum yetkililerin, Tarım Orman Bakanlığı Su Ürünleri Mühendislerinin Türkiye'deki dalyanlarda kullanılmak üzere e, önerdikleri metal, tel ve diğer envallerden oluşan e, göz genişlikleri, kullanılan ürünlerin göz genişlikleri, genişliklerini üç santim olarak belirlemişler.
Evet. Evet.
Türkiye'de bunu tek büyüten kurum Dalko Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi üç buçuk santime çıkarttı.
Burası yani.
O aradaki beş milimin, yarım santimin e, büyük olması iki yüz ve iki yüz elli gram balıkların o tel göz genişliğinden geçip yumurtalarını atmalarına vesile oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, kırk beş yıl yıllık istihsalimiz üç yüz tonu geçmemiş. O değişimden dolayı beş yüz altı yüz tonlara ulaştık. Daha da ileriye gideceğimize inanıyoruz. Devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Çok güzel. Peki kefalin haricinde bir de mavi yengeç varmış burada.
Tabii ki, tabii kefalin haricinde çok daha ürünlerimiz var. Köy, Köyceğiz Gölü'nde başlayalım.
Birkaçını.
Yayın balığı, sazan, sazan, işte levrek. Burası saf tatlı su değil.
Evet, tuzla karıştığı nokta.
Dünyanın, dünyanın altı yedi tane, yanılmıyorsam o şekilde söyleniyor, altı yedi tane ayaklı göllerden bir tanesi Köyceğiz Gölü.
Evet.
Bunun açılımı ne derseniz on iki saat denizin göle, on iki saate gölün denize aktığı bir yer.
Evet.
Sürekli gelgit var burada.
Evet.
Saf tatlı su da değil, tuzlu su da değil.
Bu da oksijeni artırır oldukça.
Ondan dolayı, ondan dolayı bir de Köyceğiz Gölü'nün dipten beslenmesinden kaynaklanan bir mineral zenginliği var.
Evet. Müthiş.
Mükemmel bir ürünü var buranın.
Evet.
Denize doğru alçal, e, yaklaştıkça, İztuzu plajına yaklaştıkça oradaki tuzluluk oranı biraz daha artıyor. Dolayısıyla orada bir Sülüngür Gölümüz diye göl var. Orada Lagos balığından tutun, Lagos'undan işte çupra levrek zaten orada da var, orada da var. Diğer denizde çıkan bazı ürünlerden karagözü, işte çuprası, mırmırı, lüferi, artık lüfer de çoğaldı burada.
Harika. Harika.
Devam ediyor bu şekilde.
Çok güzel.
Yolumuza devam ediyoruz.
Bu mavi yengeçten biraz bahsedelim mi?
Tabii mavi yengeç eskiden bölgemizde, ülkemizde istilacı bir türdü.
Hı hı.
İstilacı bir türdü.
Hı hı.
Bunlar imha edilmesi gerektiği söyleniliyordu. Ama öyle bir gün geldi ki e, turizmin bir parçası haline getirdik.
En kıymetli şeylerden biri oldu.
Ben bu kurumun başkanı olarak da kendim bu bölgede ilk seyahat ajantalarından bir tanesiyim turizmde.
Evet.
Dolayısıyla bütün ajantalara anlatarak bunu böyle bir turizmin bir parçası haline getirdik.
Evet.
Ee, çok bir ekonomiye katkı sağladı. Her kooperatifte satılan her ürünün katma değer oluşuyor.
Ne kadar güzel.
Devlete vergisi oluyor.
Ülkeye, ülkeye Büyük faydası tabii.
Ve şimdi de koruma altına aldırdık. Yani imha edilmesi gereken ürünken koruma altına alınıp üretimini devam ediyoruz. Tabii bunu tutulma, e, dalyancılıkla uğraşan kooperatifler tutabiliyor yıl boyu. E, bu sürede de bunun dişlerini hiç tutturmuyoruz, tutmuyoruz biz de. Do- dolayısıyla evet üretim devam etsin diye bu şekilde bir katma değeri dönüştürüp devam ediyor.
Çoğalsın diye. Harika bir şey. Peki soru olarak e, buraya geleceklere, e, Dalyan'a tatil maksatlı, işte turizm amaçlı geleceklere ne söyleriz?
Bu tabii ki e, Dalyan'ımız çok özel bir yer.
Hı?
Türkiye'de bin dokuz yüz seksen yedi yılında Özel Çevre Koruma Kurumu diye bir kurul kuruldu.
Evet.
Rahmetli Özal'ın başbakanlığında ilk Türkiye'de Dalyan'la bu kurum kuruldu. Ö Ç K ismini Türkiye Dalyan'la duydu. Birincisi Dalyan Özel Çevre Koruma altına alındı.
Evet.
Bundan sonra yayıldı gitti bu kurumun büyümesiyle beraber.
Harika bir şey.
Özel çevre koruma bölgeleri genişletildi.
Evet.
Çok özel bir bölge her şeyle. Tarih, Kaunos Antik Kenti hemen arkamızda.
Evet.
Tarih, deniz, kumsal, göl, doğa, her şey bu arada.
Plajlar. Plaj. Evet.
Biraz sıcaktan çok sıkılırsanız şuradan yirmi beş otuz kilometre gidiyorsunuz. Yaylaya çıkıyorsunuz. Kar bölgesi, yaylamız var.
Harika. Harika. Sandras'a doğru böyle.
Böyle mükemmel, mükemmel. Tabii Ağla bölgesi, Çiçekbaba, evet o bölge e, mükemmel bir e, yerde yaşıyoruz.
Sandra, Sandra. Evet.
Tabii ki belli sıkıntılar olacak.
Harika.
E, Dalko bölgeyle ilgili çok önemli bir kurum.
Çok önemli.
Önemli bir kurum.
Yani ülkemiz için de, ülkemiz için de.
Köyceğiz, Köyceğiz Gölü ve Dalyan kanalları ile ilgili en önemli kurumlardan çevreci kurum Dalko. Dalko Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi.
Evet.
Gölün korunmasında, kanalın korunmasında, kanalın dip temizliğinde, Köyceğiz Gölü'nün dip temizliğinde her yerde Dalko var.
Evet.
Dalko var. Tabii ki bu bölgenin bir kurumu olarak bu bizim görevlerimiz. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Artı e, ilimizde de kurumlar vergisinde ciddi bir sıralamada e, kooperatif, Dalko Su Ürünleri Kooperatifi.
Harika bir şey ya.
İşte arkada gördüğünüz bir bakın bir teknemiz var, feribotumuz.
Evet.
Kanal temizlik ve yangın söndürme aracı diye geçiyor.
Evet.
Onun çift motoru var. Üzerinde aynen itfaiye aracı gibi e, hemen çekip su basabiliyoruz.
Evet. Suyu püskürtebilir.
İstediğin kadar istersen beş yüz metre hortum ekleyebiliyorsun.
Harika.
Çünkü kanal kenarına, e, göl kenarlarına itfaiyenin yetişemeyeceği yerler var.
Yetişemeyeceği yerde siz varsınız.
Biz de bu şekilde müdahil oluyoruz, evet.
Harika. Harika. Başkanım şimdi e, herkesin ve benim de bilhassa merak ettiğim mavi yengeçler. E, bir geçelim. Onları da bize bir tanıtırsanız sevinirim.
Tabii, buyurun, buyurun. Mavi yengeç çok E, çok önemli bir e, besin, evet, tabii protein yüklü bir ürün.
Besin, besin kaynağı. Evet.
Belki deniz ürünlerinin içinde en fazla, en birinci sıralarda gelen protein deposu olan bir ürün.
Müthiş.
E, yani çok fazla yen, yenmesi bile insan vücuduna sakıncalı diye düşünüyoruz. Çünkü çok fazla yüklü.
Tabii sade tadına bakmak lazım.
Evet, evet tadımlık.
Çünkü şey de öyle, mantar da öyle mesela, etten fazladır.
Şimdi bir ikram, şimdi, şimdi bir mavi yengeç ikram edebiliriz sizlere.
Peki efendim.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum başkanım. Geçiyoruz başkanımla mavi yengeci tanıtıyoruz ve anlatıyoruz. Hadi bakalım.